Arkadaşlar merhaba. Ben Kristal Crypto. Bugün sizlerle beraber OKX TR üzerinden Pi işlemlerini nasıl yapacağımızı inceleyeceğiz. İlk işlemimiz al-sat işlemi. Bunu nasıl gerçekleştireceğimizi birlikte incelememiz gerekiyor. Bu arada Pi OKX TR üzerinde TL ile alım satım işlemine açık şu an. Bunun için OKX TR'ye teşekkür ediyoruz. Çünkü bizi bir zahmetten kurtarıyorlar. Tekrardan USDT'den TR'ye çevirmek için uğraştan kurtarmış oluyorlar bizi. Buradaki arama kısmına Pi yazarak PTRY parametresini giriyoruz. İlk önce piyasa emrimiz var. Şu anki piyasa neyse onun üzerinden işlem yapıyor. Gördüğünüz gibi maksimum fiyat, yani maksimumdan almaya başlıyor. Burada almak istediğiniz Türk lirası miktarını, yatırım yapmak istediğiniz Türk lirası miktarını belirliyorsunuz. Ve 14.76 TL'den alım yapmaya başlıyor yavaş yavaş azaltarak bildiğim kadarıyla. Burada da minimum fiyat, satış fiyatımızı görüntüleyebiliyoruz. Burada satış yapmak istediğimiz Pi miktarını yazıyoruz. Diyelim ki 100 tane yazdık. Diyelim ki 100 tane satmak istiyoruz. 100 Pi'yi buraya yazıp Pi sat seçeneğine tıkladığımızda birkaç dakika içerisinde aktif emirlerden satış işlemimizi gerçekleştiriyor. Limit emrine gelecek olursak, burası bizim için daha kıymetli bir yer. Almak istediğimiz miktarı yazıyoruz. Daha doğrusu almak istediğimiz sınırı yazıyoruz. Diyelim ki 14,25'ten alacağız. Ve almak istediğimiz miktarı yazıyoruz. Diyelim ki 10 tane pi alacağız. Bu da bize 142 TL yapıyor. Pi al dediğimiz zaman bize bir emir oluşturuyor. Gördüğünüz gibi. Bu emiri takip edip veya tekrardan düzenleyebiliyoruz. Yeni fiyat veya yeni miktar yazabiliyoruz. İptal etmek istersek buradan iptale tıklayıp direkt işlemimizi iptal ediyor gördüğünüz gibi anında. Satış kısmı da aynı şekilde ilerliyor. Satmak istediğimiz fiyatı yazıyoruz. Diyelim ki 15 TL'ye geldiğinde 100 tane satacağız. Ve bizi 1500 TL hesabımıza geçecek. Bu da pi sat diye emrimizi verdiğimizde 15 TL üzerinden almak isteyen kullanıcılara satış yapıyor. Yine emir şeklinde buradan fiyat düzenleyip veya işlemimizi iptal edebiliyoruz.
Alım satım işlemimiz bu şekildeydi. Şimdi yatırma ve çekme işlemlerini inceleyelim. Yatırma işleminde ise yukarı kısımdan varlıklar ve yatıra tıklıyoruz ve buradan Pi'yi seçiyoruz. Eğer burada size gözükmüyorsa tekrardan buraya Pi coin'i aratıp seçebiliriz. Burada bize bir cüzdan adresi oluşturuyor ve minimum yatırma miktarımızı gösteriyor. Buradan bu cüzdan adresi ile birlikte yatırma işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Çekme işlemimizde ise tekrardan aynı varlıklar kısmından çeke tıklıyoruz. Buradan kripto seçimi yapıyoruz. Pi Network 0,05'lik bir kesinti olacakmış bizden. Buradan adresimizi giriyoruz. Pi Network adresimizi, çekmek istediğimiz cüzdan adresini. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Herhangi bir yanlışlıkta paranız yanabilir. Doğru yaptığınız sürece, her adımı doğru benim ilerlediğim şekilde yaptığınız sürece hiçbir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.